Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bol ıspanaklı, pırasalı, peynirli hazır yufkadan tavada kol böreği hazırlıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlıyoruz. Böreğimizin iç harcı için 200 gram beyaz, 150 gram kaşar peynirimiz var. Peynirlerimi rendeleyerek kabıma alıyorum. Rendelediğim peyniri bir kenara alıyorum ve diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Şurada önceden bol suyla yıkanmış ve ince ince doğranmış bir bağ ıspanak ve 2 dal pırasamız var. Ispanak ve pırasayı böreğin içerisinde daha kısa sürede pişmesi için bir kabın içerisine alarak elimle ovuşturuyorum ve iyice eziyorum. Pırasa ıspanağa göre biraz daha geç pişiyor arkadaşlar. Fakat ince ince doğrayıp elinizle ovuşturma işlemini yaptıktan sonra ıspanakla birlikte böreklerin içerisinde gayet güzel bir şekilde pişecektir. Elimle iyice ovuşturarak hazırladığım ıspanak ve pırasayı peynirin üzerine ilave ediyorum. Daha sonra üzerine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı domates salçası ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben domates salçasını pırasa ve ıspanağa çok yakıştırdığım için ekledim. Sizler sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Böreklerimizin iç harcını hazırladıktan sonra yapışmaz bir tavanın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum ve bir fırça yardımıyla tavamın iç kısımlarına ve tabanına iyice sürüyorum.
Daha sonra tavamı şöyle bir kenara alıyorum ve yufkalarımdan bir tanesini açarak önceden hazırlamış olduğum sıvı yağ ve su karışımım var arkadaşlar. Yarım su bardağı suyun içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek karışımımı hazırlamıştım. Hazırladığım yağ ve su karışımından bir fırça yardımıyla yufkamın her tarafına güzel bir şekilde sürüyorum. Bir tane yufkadan 2 adet rulo şeklinde börek elde edeceğiz arkadaşlar. Yufkamızı tam ortasından iki eşit parçaya kestikten sonra kestiğim parçalardan bir tanesinin uç ve kenar kısımlarını içe doğru katlayarak su ve yağ karışımından sürüyorum. Daha sonra yufkanın uzunlamasına katladığım yerine şu şekilde iç harcımızdan bolca yerleştiriyorum ve böreğimi sarıyorum. İlk böreğimi sardıktan sonra kendi etrafında dolayarak yuvarlak bir form veriyorum ve tavama yerleştiriyorum. Bu tarifte kullanmış olduğumuz malzemelerimizin hepsini ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben böreğim için 2 adet yufka kullandım arkadaşlar. Yufkalarım bitinceye kadar aynı şekilde sararak tavama yerleştirmeye devam ediyorum.
Hepsini hazırlayıp tavamıza yerleştirdikten sonra tavamızı ocağımıza alıyoruz ve ara ara kontrol ederek böreklerimizi orta ateşte pişiriyoruz. Böreğimizin alt kısmı kızardıktan sonra tavamızın üzerini düz bir kapakla örterek böreğimizi ters çeviriyoruz ve tekrardan tavamızın içerisine alarak diğer tarafının da pişmesini sağlıyoruz. İki tarafı da eşit bir şekilde nar gibi kızaran böreğimizi servis tabağımıza alıyoruz. Bu böreği hazırlamak oldukça kolay arkadaşlar. İster çay saatlerinize, ister kahvaltı sofralarınıza gerçekten çayınız demleninceye kadar dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz pratik ve lezzetli bir tariftir. Daha önce bu şekilde denemediyseniz muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bir kez denedikten sonra beğeneceğinizi düşünüyorum. Böreğimi kestikten sonra sizlere şöyle yakından içinin güzelliğini göstermek istiyorum. Bana göre pırasa, ıspanak ve peynir bir araya gelince yufkaya inanılmaz derecede yakışmış ve ortaya muhteşem bir lezzet çıkmış. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Yapıp deneyecek herkese afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.